Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Şuna ile Abidin tekrar bir gelecektir. Bu gören Kaya sinir krizine girecek ve delirecektir. Şeytan işe Ferit barışma yönünde ilerleyecektir. Halis Ferit'in şeytanla görüştüğünü öğrenince onu evden gönderecektir. Fakat ile Orhan tekrar bir gelecektir. Ferit bu olanları görünce aşırı sinirlenecek ve annesinin yanında olacaktır. Asuman Ferit ve Seyran için endişelenecek ama elinden bir şey gelmeyecektir. Şuna Seyran'la olan bağlarını kesecek ve Seyran'ın onlara ihanet ettiğini belirtecektir. Seyran ise artık içinde olan biteni dökecek ve her şeyi onlar için yaptığını söyleyecektir. Kazım artık kızlarına yaptıklarından pişman olacak ve artık beş parasız kalacaktır. Şuna ailesine biraz para verecek ve onlara az bir şey de olsa destek olacaktır. Kaya ile Onan'ın arası bozulacak ve gittikçe birbirlerinden soğuyacaktır. Suna ile Pelin tartışacak ve Şuna Pelin tokat atacaktır. Yalı Çapkını analiz videom burada sona ermiştir. Bizi buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.